Sevgili seyirciler, Ankara Tarım Fuarı'nda ilk defa görücüye çıkan, Türkiye'de Türk televizyonlarında ilk defa gösterilen bir makineyi sizlerle tanıştıracağız. Yanımızda Hidrodamla'nın yetkilisi Atilla Bey var. Atilla Bey merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Teşekkür ediyoruz. Hem firmanızı hem sizi ilk önce tanıyalım. Ondan sonra da bu enteresan makineleri bize bir anlatın.
Firmamız 1999 yılında kurulmuş bir firma. Ankara'da kurulmuş. Tarım sektörü üzerine ticaretimizi ve faaliyetimizi sürdürmekteyiz. İstanbul'da şubemiz, İzmir Tire'de şubesi bulunan bir firmayız. Sektörde her zaman yeniliklere, tarımda da, topraksız tarımda olsun, makinede olsun, yeni makineleri, yeni ürünleri, yeni teknolojileri Türkiye'ye getirmeyi hedefleyen, Türkiye'de üretmeyi hedefleyen bir firmayız.
Peki ürün yelpazenizde ne gibi ürünler var?
Şimdi bilmiyorum, şimdi artık tarım sektöründeki arkadaşlar bilir ama bizim ürün yelpazemizde ana konularımız topraksız tarımda kullandığımız, yurt dışından ithal etmiş olduğumuz bitki besin maddeleri, turba torf dediğimiz ürünler, yani bir tarımda bir serada ne kullanıyorsa biz onların tamamını üretiyoruz. Siz örümcek dediğiniz zaman biz gururlandık. Çünkü biz bunu örümceğe benzetmek istedik. Demek ki siz örümcek dediğinize göre biz benzetmişiz ki siz bunun da ismini bilmeden örümcek diyebildiniz. Örümcek eskavatör. Örümcek eskavatör yurt dışında bunun değişik çeşitleri bulunmakta. Bu ürün, yani şu anda sağınızda olan kırmızı renkli ürün tamamen Türk tasarımı. Tasarımı tamamen bize ait. Hatta şöyle söyleyeyim, biraz mütevazi, kendime ait bir tasarım ama proje ve üretimi İtalyan firması, Euromac firmasıyla ortaklaşa yapmış olduğumuz bir ürün. Yüksek meyilli arazilerde, bataklık arazilerde paletli eskavatörlerin durduğu, paletli eskavatörlerin ulaşamadığı alanlarda iş yapan, her türlü meyilli araziye tırmanabilen, her türlü arazide çalışabilen, yüksek meyilli arazilerde özellikle orman sektöründe, ormancılık camiasında teras yapabilen, Orman Bakanlığı tarafından da test edilip onaylanan bir makina.
Şimdi Orkop, ormancıların biliyorsunuz kooperatifi.
Hı.
Bizim Orkop'ta da programlarımız oldu ve ormancılar bizi çok izliyorlar. Tarım sektörü özellikle çok ciddi oranda bizi destekliyor. Neler tavsiye edersiniz? Bu ürünü alırlarsa hangi işleri kolaylar?
Yani ormancılık sektöründe bir kere bu makinenin bir diğer ismi de terasmatik dediğimiz bir makine. Terasmatik.
Evet.
Yani Türkiye'deki arazilerimizin ağaçlandırma sahalarının 60'ı 70'i şu anda meyilli arazilerden oluşuyor. Ve bu arazilerde iş gücüyle yapılan teraslamalarda çok büyük başarılar elde edemiyorlar. Paletli eskavatörle yapılan makinalarda da çok son derece geniş kazılar yapıldığı için erozyona duyarlı sahalar, özellikle erozyona duyarlı sahalarda, toprak tekstürünün duyarlı olduğu sahalarda çok büyük diğer makinelerle sıkıntılar yaşıyorlar. Ama bunlarda arzu edildikleri kadar, arzu ettikleri kadar genişlikte dar tipi teras yapabilme imkanları var. Ve bu nedenle de topografyayı bozmuyorlar. Topografyayı bozmadan, erozyonu önleyim derken heyelana yol açmadan bu makinelerle son derece rahatlıkla çalışabilirler ve çalışıyorlar da. Şu anda Elazığ'da bir projemiz var. Orman Bakanlığı'nın Elazığ bölgesinde ve mükemmel bir başarı elde etti. Örnek bir saha yapıldı. Makina yavaş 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 orman sektörü de bu makinayı artık pozlarına koyduğuna göre kabullenecek demek.
Türk yapımı, projesi, her şeyle tasarımı sizlere ait.
Tasarımı Türk. Tasarımı Türk. Tasarımı Türk.
Türkler isterse her şeyi yapar, yeter ki inansınlar.
Teknoloji zaten bizde. Yani şimdi biz zaten farklı makineler, biz buradan hepsini ithal ediyoruz. Yani onlar demonte olarak bize geliyor. Bizim yaptığımız makineler, bizim sanayimiz şu anda son derece gelişmiş.
Evet.
Son derece ama bizde sadece bir şey var. Marka. Markalaşma yok.
Evet.
Yani biz tek arzumuz markalaşmak. Bizlere nasıl ulaşabilirler? Bizde internet adresimiz var. hidrodamla.com. Bu fuardaki kataloglarımız var. Standımızı ziyaret edebilirler. Ziyaretle buluşabilirler. Yani internete hidrodamla örümcek ekskavatör yazdıkları zaman direkt bizi bulurlar yani.
Evet. Yani size ulaşmak zor bir şey değil.
O kadar kolay ki yani. Bütün orman camiasına da gitsinler ya Atilla Koç hidrodamla örümcek ekskavatör üçünden dördünden birini yazdıkları zaman kesinlikle bize ulaşırlar.
Ankara'dasınız.
Ankara'dayız ama İstanbul'da ve İzmir'de de yerimiz var.
Evet. İnşallah sizin bu örümcek ekskavatörünüz fuarın yıldızı olacak.
İnşallah öyle görüküyor.
İlki de onu gösteriyor. Biz de size kolaylıklar diliyoruz.
Öyle görüküyor. Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. İyi çalışmalar.
Sevgili seyirciler, görmüş olduğunuz gibi %100 tasarımı Türk olan bu makinayı Türk bilim adamları, iş adamları yaptılar. Eğer siz de böyle bir ekskavatöre sahip olmak istiyorsanız firmanın belirttiği adresten ulaşarak bu ürünlere sahip olabilirsiniz.